bugün için gerçekler. Müminler olarak yarın üzerinde konuşup hesap yaparken, bugünü ihmal etme gibi bir hatanın içinde olamayız. Yarına dair ne bekliyorsak o, bugün hazır edilmiş olmalıdır. Ümmet olmak tek olmamaktır. Dünyayı bir ev, müminleri de ailenin fertleri gibi görmek gerekir. Babadan oğla intikal eden meziyetler ve hastalıklar gibi, ümmet de yarının sıkıntılarını veya güzelliklerini bugünden hazırlamaktadır. Yeryüzünde Allah adına uygulanan ne tek bir emir ne de işlenen bir hata, bugünle sınırlı kalmaz. İnsanlığı yukarıdan alıp aşağıya doğru taşıdığımız gibi, imana dair varlığımızı da taşıyoruz. Bu da bizi yarından beklediklerimizi bugün yapmış olma gerçeğine sevk etmektedir. Bir önceki neslin üzerinden bu gerçeği daha iyi izlememiz de mümkündür. Yapılan yatırımlar da hatalar da sonraki nesilde etkili olmaktadır. İyi mümin olsun diye bir çocuğun yetiştirilmesi gibi ümmet de yetiştirilmekte veya ihmal edilmektedir. Ümmetin önünde duranlar günlerini kurtarma hesabı yapamazlar. Gelecek günlerin planlarını yapabilenler, hem bu günü kurtarmış hem de ümmetin önünde durmanın en tabi gereklerinden birini yapmış olacaklardır. Sünnetullah Allah'ın dünya hayatında genel olarak uyguladığı kurallara sünnetullah denmektedir. Bu kanunlarda esneklik yoktur. Her zaman ve mekanda herkes için uygulanmıştır tıpkı yağmurun yağması gibidir bu nasıl yağmur şu veya bu şekilde adlandırılan bir kanun dairesinde oluşuyorsa içinde insanların da bulunduğu bu kainatta her şey bir kanun dairesinde olmaktadır önce firavunun varlığı zulmünü ayyuka çıkarması mazlum bir halkın ortaya çıkması ardından da o mazlum halka kurtarıcı olarak bir Musa aleyhisselam'ın gönderilmesi bu tam anlamıyla bir kanunun o zamanki uygulanan şekliydi. O gün bu iki isim vardı, ardından başka isimler sahneye çıktı. Yağmur gibi geçen yılki yağma kuralı bu yıl yeniden yağmur oluşturuyorsa, insanların şahısları üzerinden de kanunlar öyle uygulanmaktadır. Önceki zalimlerin temel karakterleri kimde varsa, o zalimlerin akıbetleri de onların üzerinde gerçekleşecektir. Yağmur kanununda bir değişiklik olmadıkça bu kanun da değişmeyecektir. Bunun adı sünnetullah'tır. Bugünkü cari sistem incelendiğinde, Musa aleyhisselamın eliyle denize gömülen firavun sistemiyle benzeştikleri görülecektir. Akıbetleri de bir izni olacaktır. Şimdikilerin adının firavun olması şart olmadığı gibi, Musa'nın rolünde gelecek olanın da adının aynı olması gerekmiyor. Mühim olan sünnetullah'tır. Karşılaştırmalar. Önceki firavunlarda tam bir küfür vardı. Bir yandan inkar ediyorlar, bir yandan da iman ehline zulmederek Allah'ın yolunu tıkatıyorlardı. Varlıkları Allah'ın yoluna engel olmaya adanmıştı. Aynı durum şu anda da vardır. Kiliselerinde ibadet eden Hristiyan, havralarında Tevrat okuyan Yahudi yoktur. Birlik olup kah haçlı orduları adıyla, kah modern isimlerle İslam'ı ve Müslüman'ı haritadan silmek için İbadet aşkıyla çalışmaktadırlar. Bu noktada ne Firavun'dan ne de Nemrut'tan farklıdırlar. Geçmiş zalimlerin kimlikleriyle tam bir örtüşme içindedirler. Akıbetlerinin aynı olması bir iznillah mukadderdir. İlk nesil zalimlerin temel çıkışlarından biri de kendilerine ilahlaştırmalarıydı. Evet sistemden önce şahsiyetlerini ilahlaştırıyorlardı. Sistemleri de onların ilahlaştırılmasına hizmet için ayaktaydı. Bugünkü nesil zalimlerin de sistemlerini ilahlaştırdıklarını görüyoruz. Öncekilerin şahsı ilahtı, şimdikilerin sistemi ilahlaştırılmıştır. İki durumda da Allah'tan başka ilah olmaması kuralına baş kaldırılmış demektir. Bu da ilah olduklarını iddia edenleri bulan akıbetin sistemlerinin arkasına sığınarak suni bir ilahlık ortamı oluşturanların aynı akıbete doğru sürüklendiklerini göstermektedir. Zulüm ve kibir, Kur'an'ın lanet edip helaklerini bildirdiği zalimlerin en açık karakterlerinden biridir. Kendilerinden daha zayıf gördükleri herkesi aşağılamışlar, insanları sınıflara bölmekten çekinmemişlerdir. Bugün de aynı sistem zalimlerin en açık vasfı durumundadır. İnsanlığın huzuru için kurdukları Birleşmiş Milletler'de bile zalimliklerini perçinleyecek bir ayrıcalığı sakıncalı bulmamışlardır. Sadece oradaki örnek bile akıbetlerinin eskiler gibi olması için yeterli bir benzeşmeyi gösterir bu karşılaştırmaların sonucu gayet açıktır allah zalimlerin süresini uzatır ama onları ihmal etmez hiçbir zalimin zulmü yanında kalmaz kişiler için de böyledir bu milletler için de onlar sistem olarak öncekilerin yoluna girdiğine göre akıbet olarak da o akıbete uğrayacaklardır sistemlerini diledikleri gibi övmeleri kitlelerin de inanıyor olması gerçeği değiştirmez adına şu veya bu Harikalık ilaveleri ekledikleri sistemlerinin onları aklaması mümkün değildir. Ümmeti Muhammed'in toprakları üzerinde bunca zamandır sürdürdükleri yok etme ve eritme savaşına rağmen müminler arasında siyasi şuur artmış, kendinden başkası olmama azmi güçlenmiştir. Bu da onların İslamsız bir dünya amellerinin gerçekleşmeyeceğinin ispatıdır. Hatta müminler olarak küfür ehlinin saldırılarından ders çıkarma ve kendine gelme gerçeğini bile dillendirmemizde sakınca yoktur. Yarım asır önce ulema, gençlerin Kur'an okumaları ya da onu ezberlemelerini din adına yapılabilecekler için yeterli bulurken, bugün gençlerin velileri, ulemadan Kur'an gibi yaşayan bir nesil yetiştirmelerini bekleyecek duruma gelmiştir. Bu tam anlamıyla bir nimettir. Kur'an, okunan bir kitap olsun yeter denirken, amel edilmedikçe gereken yapılmamıştır anlayışı zihinlerde yerleşmiştir din adına konuşulan şeyler daha köklü ve daha kapsamlı konulardır müminler arasında gelecek asırları da kuşatan düşüncelerle kurumlar oluşturulmuş yardımlaşma ve beraber olmaya dair önemli adımlar atılmıştır devlet çapında olmasa da müminler kendi aralarındaki oluşumlarıyla devlet gibi yatırımlarla mümin kardeşlerine kıtalar ötesinde bile ulaşabilmektedirler Yeterli olma bakımından elbette yeterli noktada olmayan bu gelişmeler ümmetimizin erimediğini yeni çağa girerken güçlenerek girdiğini gösteren ipuçları olarak ele alınacak sonuçları göstermektedir. Bu dönem için görevler. Ümmet olarak yükselmeyi gaye edinenler için yalın bir beklentiyi ibadet saymak mümkün değildir. Beklemek yerine üzerine düşeni yaparken bekleme alternatifini kullanacağız. Allah'a itimadımız onun kaderinin tecellisine imanımız sarsılmamalıdır. Bir haber bülteniyle sarsılan itikatla mümin kimliğimizin içini dolduramayız. Gerek Kur'an ve gerekse sünnet kaynağımız muhafaza edilmelidir. Onları tartışmamayı ilke edinmeliyiz. Kur'ani bir hayat yaşama mücadelemiz daha yoğun öne çıkmalıdır. Hayatımızı ne kadar tavizsiz yaşarsak o kadar Allah'ın yardımına müstahak olacağımızı bilmeliyiz. Şeytanın ve yaranlarının içimize sokacağı fitnelere karşı uyanık bulunmalıyız. Birbirimize iyiliği emretmenin, kötülüğü nehyetmenin, mümin olmanın en tabii gereklerinden olduğu gerçeğini her şeye rağmen unutmayacağız. Allah'ın yardımının gelmesinin temel gereklerinden biridir bu. Müminler seviyesinden kardeş müminler seviyesine yükseldiğimizde göklerle yerin birleşmesine benzer bir gelişme sağlanmış olacaktır. Bunun için dilin korunmasından çevre oluşturmaya kadar her gerekene acillik verilmelidir bu ümmetin ekseninde duracağı ulemanın yetiştirilmesi ve muhafaza edilmesi önemlidir yokluğunu temenni ettiğimiz sistemlerin diplomalarıyla kimlik kazanmış ama ümmete dair değerlerden beslenememişlerin rabbani alimler düzeyinde kabul edilmesi hatadır en azından böyle bir sonuç doğal değildir. Alimini yetiştiren ve aliminin yetiştirdiği ümmet olmaya mecburuz. Üniformalı ulema yerine Rabbani ulema gelmelidir. İlmiyle amel eden zahid, abid alim bu ümmetin önünde durduğunda ümmet için yükseliş dönemi başlamış ve yükselme devam ediyor demektir doğru sonuçlara ulaşabilmek için zamanı ve mekanı doğru değerlendirmeliyiz dünyayı yaşadığımız kasabadan ibaret zamanı da bizim ömrümüzle sınırlı gördüğümüzde kendimizden başkasını görüp anlama yolunu da tıkamış oluruz mülkünde ezeli ve ebedi olan Allah'a göre her şeyin olup bitmesini kavradığımızda anlama kapasitemiz de uzay hacmince genişleyecektir. Dinimizi parçalamanın açık şekli Haçlı orduları tarafından yapılmıştır. Gizli parçalama da dini bir bütün olarak anlayamamanın sonucu olarak A, B, C konuları gibi bölümlere ayırarak tek birini sahiplenme şeklinde gerçekleşmiştir. Din Allah'tan indiği gibi alınmalıdır. Önemsiz bölümü olmayacağını, beğenilip tercih edilen ürünlerinin bulunmayacağını anlayanlar bu dini doğru anlamışlardır. Kur'an'a iman ediyoruz. Kur'an da Allah'ın müminleri yüzüstü bırakmayacağına haber veriyor. İnandık, doğruladık. Elhamdülillah.